Mal rejimi ne demektir? Mal rejimi kural olarak eşlerin evlenmeleriyle başlayan ve mal rejiminin sona ermesine kadar edindikleri tüm mal varlıklarının hukuki statüsünü belirleyen kurallar bütünüdür. Mal rejimleri Türk Medeni Kanunumuzda dört çeşit şekilde düzenlenmiştir. Birincisi kanuni mal rejimi olan edinilmiş mallara katılma rejimidir. İkincisi mal ayrılığı rejimi. Üçüncüsü paylaşmalı mal ayrılığı rejimi. Dördüncüsü ise mal ortaklığı rejimidir. Eşler bu dört mal rejimi dışında başka bir mal rejimi seçemezler. Yani kanunumuzda belirtildiği üzere ve doktrinde de ifade edildiği üzere sınırlı sayı ilkesi mevcuttur. Edinilmiş mallara katılma rejiminin ana hatlarını şu şekilde özetlemek mümkündür. Toplumda bilinenin aksine eşlerden mallarının değerinin yarısı diğer eşe aittir. Burada altını çizmek istediğimiz husus malların yarısı değil, malların değerinin yarısının diğer eşe ait olmasıdır. Ama bunların da istisnası mevcuttur. Birincisi Türk Medeni Kanunu iki yüz yirmi altıncı maddenin ikinci fıkrasında düzenlenen paylı mülkiyet konusu bir mal olması durumunda eşler e, tapu iptali ve tescil yani ayın isteyebilir. İkinci istisnası eğer mal rejimi ölümle sona ermişse Türk Medeni Kanunu iki yüz kırkıncı maddesine göre aile konutunun sağ kalan eşe özgülenmesi de talep edilebilir. Üçüncü istisna ise İsviçre hukuku doktrininde de ifade edildiği ve İsviçre Federal Mahkemesi'nde de sıklıkla karşımıza çıkan ama ülkemizde uygulaması bulunmayan tarımsal işletmenin özgülenmesi yani T M K iki yüz otuz üçüncü maddesidir.